Tekrar birlikteyiz. Bu sefer de tam 9 görevi için arkadaşlar. Tekrar şöyle göstereyim. 9 tanelik. Bunda normal bir hata yoktu ve web üstünden yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi burada Roşet var. Harrison var. Harrison'ı açıklayayım. Hatta şurada söyleyeyim. Harrison ve Kramaric. Bu iki arkadaş sizi yani sizin de değiştirebileceğiniz futbolcular. Ben Kramaric aldım ama Harrison bende vardı. Yani siz buraya Premier Lig'den herhangi bir futbolcuyu koyabilirsiniz. İngiliz ya da başka bir uyruktan olan. Sadece şurada işte Meksika, Uruguay ve Hırvatistan olmasın. Onun dışında hepsi, yani tüm uyruklardan kullanabilirsiniz. Çünkü aynı ligden maksimum 2 oyuncu ve bir kulüpten maksimum 2 oyuncu söylüyor. Liglerde tam 9 diyor. Tam 9 tane lig kullanmanız lazım. Bilginiz olsun. Bunlar da bu ikisini kapsamıyor. Çünkü zaten şurada Türkiye Ligi kullandığımız için geri kalan futbolcular da nerede? Bir dakika. Şöyle göstereyim. İtalya mı vardı? İspanya var 2 tane. Türkiye var 2 tane. 7 tane de işte zaten burada ikişerlik olduğu için tam 9 lig oluyor. Şu ikisi size kalmış. Başka futbolcular da koyabilirsiniz. Bunları da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Roşet, Harrison diyelim. Coates, Jimenez, Oliveira, Alvarez, Torreira, Nandes, Rossi, Kramaric ve Stuani. Yine burada da hiçbir şekilde bir pozisyon değiştirmenize gerek yok. Yani pozisyon değiştiriciye de ihtiyacınız yok. Şimdi 450, 850 desek 1300, 1600. Bu bende var yani. 1600, hadi 400 diyelim, 2. Bu da 1000 olsun hadi, 3. 3800. 3, 3600 diyelim ya. Diğeri şey olmaz. 3600, 4, 4, 5, 2. Bu da hadi 1000 olsun. 5, 2, 6, 2, 6, 600. Buna da 7 200, 7 200 civarına getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da böylece halledebileceğiniz görevlerden bir tanesi. Üst düzey oyuncu paketimizde var. Bunu da yolluyoruz. Böylece tam 9'u da bitirmiş olduk. Şimdi işinize yaradıysa, güzel paketler çıkarttıysanız ya da yani bunu çok zorlanarak yaptığınız bir görevse buradaki like'ınızı, yorumunuzu alırım. Hala abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlk 11 görevinde görüşmek üzere. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.